Bahse varım, boyut yarışını hangi gezegenin kazanacağını tahmin edemezsiniz. Haydi, Güneş sistemimizde hızla bir tura çıkalım ve öğrenelim. Kemerlerinizi bağlayın. İlk sırada, devler şeridinde Jüpiter var. O kadar büyük ki, içine 1300'den fazla dünya sığabilir. Sonra, Satürn göz kamaştırıcı halkalarıyla hızla geçiyor. Büyük ama Jüpiter kadar cüsseli değil. Üçüncülük, buz gibi mavi havasıyla Uranüs'e gidiyor. Neptün hemen arkasında, koyu mavi bir görünüm sergiliyor. Sırada, Dünya var. Çok büyük değil, çok küçük değil, tam bize göre. Venüs hemen ardından geliyor ama güzelliği sizi yanıltmasın. Neredeyse dünyanın ikizi. Sonra Mars geliyor, kızıl gezegen, daha küçük ama güçlü. Ve son olarak, hızlı Merkür en arkadan geliyor. Hepsinin en küçüğü. Yani, dev Jüpiter'den mini Merkür'e kadar, Güneş sistemimizin gezegenleri şimdiye kadarki en çılgın kozmik yarış için sıraya giriyor. Siz hangi gezegeni desteklerdiniz? Bize bildirin.